Arkadaşlar devam ediyoruz yayınımıza. Hocam nedir bu rövaşata golleri ya? Son dönemde en son Bekir'de İbrahimovic, Mexes, Müjdat, kim?
Evet. Musa Sow. Musa Sow. Musa Sow. Sow.
Musa Sow. Evet, bir izleyelim görüntüleri, son rövaşata gollerini. İbrahimovic.
Hart's going to have to deal with that. Hasn't quite done so. Ibrahimovic, surely not. Oh! Now that is brilliant. Wow. That is truly exceptional.
Rüştü, Rüştü yer alanın ortalarında çok riskli. Çok riskli Rüştü'nün müdahalesi ve sarı kart Rüştü'ye. Kieran Dyer, sevgili seyirciler. İngiltere milli takımında yerde kalan isim.
Ne diyorsun abi?
Benim hiç silahım yok öyle.
Ha?
Rövaşata golü hiç yok.
Hiç mi rövaşata golüyle?
Hiç yok. Geçen yayında anlattım. Bir kere attım. Onda iptal oldu. Faul verdiler. Bir de <laughs> bir, valla şu iki dişim kırıldı o pozisyonda.
Evet ya.
Rövaşataya kalkarken.
Sevinemedim. İptal oldu. Bir de dişler gitti.
Hangi maçtaydı bu abi?
Ee, o zaman ligdeydim. Maraşspor Fenerbahçe Maraş maçındaydı.
Ya bu her futbolcuya çok denk gelecek bir şey değil zaten yani. Sahiden de çok.
Özel oyuncular. Ee, bu bir de e, mesela İbrahimovic çok sık deniyor ve bu golleri çok atıyor. Musa Sow rastlantı değil, kariyerinde çok atmış. Bekir'e Bek, e, Bekir'in nadir belki ilk golüdür. <laughs> ama ama çok da formdaydı bu aralar.
Bekir evet açıldı gidiyor vallahi.
Fakat kendisini de rövaşataya hazırladı zaten. Orada stop ederken rövaşata yapmak için, ama bu işi bir numarası Tanju Çolak'tı. Rövaşata'nın.
Tanju Çolak. Evet. Eskiden Alman milli takımında Fischer vardı değil mi? Röveşatacı.
Evet, evet, bravo, bravo.
Ha?
Bravo.
Kafacı Hrubesch vardı, röveşatacı Fischer vardı.
Evet, evet, evet.
Ee, İbrahimovic'in golüne ne diyorsun abi?
Yani ben hep söylüyorum, yüz tane güzel gol varsa dünyada kırkını İbrahimovic atmış olabilir. Çünkü çok enteresan goller, topukla her türlü gol atabiliyor.
Bu bayağı ama futbolcu gibi değil, karateci gibi adam yani hani <laughs> zıplaması falan da karateciymiş öyle özellikle.
Evet. O, yani o fiziğiyle, sürati, tekniği falan çok farklı bir oyuncu tabii. Çok olağanüstü bir oyuncu.
Senin e, var mıdır e, böyle futbol...
Röveşatalar mı?
Ya röveşata hani dizide oynuyorsun da e, futbolcu futbolculuk geçmişin var mıydı daha önceden?
Hı hı. Ya yok öyle her Türk genci kadar aslında. Hani <laughs> kola kutusunu ezip maç yapmak kadar aslında ama.
Evet. O kadar. Öğrendin mi dizi için yani en azından?
Evet. Ya bayağı bir gözlem yaptım aslında. Ee, bir de rica etmiştim hani daha önce futbolculuk yapmış birisiyle Bir çalışabilir miyiz? Hani denge merkezi nedir?
Hmm.
Nasıl ayakta durulur? Kramp ayaktayken nasıl koşulur vesaire.
Koşulur diye.
Sonuçta hani görsel olarak da onun iğreti veya emanet durmaması gerektiği için öyle bir çalışma yaptık.
Doğru. Futbol dizisi çekmek çok zor. Yani içinde futbol olan dizi çekmek sahiden zor.
Zor.
Çünkü dizilerde genelde bizde geçen hafta da söyledik.
Zor.
Daha mekanlar belli, bakışmalar belli. Daha uzun bakışmalar falan filan. Aksiyonu az. Ama mesela cidden bir futbol çekmek, futbol dizisi çekmek çok zor yani. Maçı, değil mi?
Zor, evet.
Yani devamlılığı var. Aynı futbolcuyu oradan elli kere koşturacaksın. Aynı hareketi elli kere. <laughs> Zor oluyor mu futbol sahnelerini çekmek?
Ya oluyor ama çok da zevkli oluyor aslında. Yani <clears throat> tabii birçok insan orada. Yani bu sadece benim ya da orada görünen oyuncuların değil, orada bütün bir ekip, yüz kişi uğraşıyor o sahnelerin iyi olması için. Ee, onların da hakkını yememek lazım tabii ki. Zorluk derken evet zor oluyor. Hava sıcak oluyor. İşte koşuyorsunuz, fiziksel bir efor sarf ediyorsunuz. Dediğin gibi yani iç mekanda diyalog ezberlenmiş bir salonda geçen bir sahne gibi değil tabii.
Doğru.
Sürekli bir işte de
Ay sen koşuyorsun yine iyi. Kameraman seninle beraber koşuyor kamerayla yani.
kameramanın da koş
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.